Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bilançoları ve ucuz fiyatı ile rekor temettü verimliliğini önümüzdeki sene gerçekleştirecek beş tane şirketi birlikte detaylıca incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, katıl tarafına olan önümüzdeki hafta başlayacak içeriklerle birlikte orada çok güzel içerik havuzu oluşturmaya çalışacağız. Bunları da kaçırmamak için katıl tarafına kayıt olmayı ve zil bildirimini açmayı unutmadıysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi vereceğimiz öncelikle birkaç tane not var. Birincisi, bu şirketlerin yeni bilançolarında negatif durumlar görüyoruz. Fakat beklenen kadar negatif durum görüyoruz. Piyasanın hesapladığından yüksek faiz dönemi, düşük kur dönemi içerisinde bulunduğumuz oranlarda düşüşleri yeni bilançolarda görüyoruz. Bunun üzerinde ekstra bir durum görmediğimiz ve aynı zamanda da fiyatları inanılmaz şekilde düzeltme sağlayarak çok düşük çarpan oranlarını bizlere verdikleri için bunları tercih ediyoruz. Tabii burada biraz daha iyi takiplerle, iyi incelemelerle, endeksteki hafif düzeltmelerin şirketlere daha sert yansımalarını kontrol ederek biraz daha düşük seviyelerden de bu şirketleri alabilirsek özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda aşağı yukarı yüzde on beş, yüzde yirmi temettü verimliliklerini çok net şekilde elde edebileceğiz. Belki temettü emekliliğinde, finansal emeklilikte bizim en milestone dediğimiz, başyapıt dediğimiz şirketlerimiz haline gelecektir bunlar. Çünkü üzerlerinde çok ciddi potansiyeller, çok ciddi fırsatlar var. Tabii ki iki bin yirmi dört ikinci çeyrek bilançosundaki şirketlere baktığımız için aşağı yukarı seksen doksan şirket arasından radarlamak zorunda kalıyoruz. Önümüzdeki haftalarda yeni bilançolar gelmeye başladığında bunun versiyon ikisini gerçekleştiririz. Orada atıyorum iki yüz elli üç yüz bilanço gelmiş olur. Onların içerisinden tekrar bir seçim gerçekleştirmiş oluruz. Bugün bu seksen doksan yeni bilanço içerisinden seçiyoruz. Şimdi burada söyleyeceğim önemli bir nokta var. Pazar günkü, yani dünkü videomuzda da hatırlarsanız dokuz bin sekiz yüz desteğinin çok sert hale geldiğini, bunun aşağısına fitil inmeleri ve fitil değmelerinin olduğunu ama kapanışları görmediğimizi, eğer dokuz bin sekiz yüz altında kapanışlar görürsek de dokuz bin dört yüzlere doğru hızlı bir serüven yaşayabileceğimizi ifade etmiştik. Hala da bu sözün arkasındayız. Bugün de gördüğümüzde sabah açılışta hafif bir negatif başlayarak eksiye fitil attı. dokuz bin sekiz yüzlere değdi ama bugün hala bunun altında bir kapanış yok ve muhtemelen de bunun altında bir kapanış gerçekleşmeyecek. O yüzden dokuz bin sekiz yüzlerdeki bu sert desteği iyi takip etmemiz gerekiyor. Neden? Burada birazdan sayacağımız beş şirket bu dokuz bin sekiz yüzün altında bir iki kapanış görürsek çok daha sert düzeltmelere gidecektir. Yani çok daha ucuzdan alabileceğiz. Yani iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altılardaki verimlilik oranımız fiyatla kıyaslaştırıldığı için çok daha yüksek olacaktır. Bunun bir kere daha altını çizmek istiyorum. Şimdi bu beş şirketimize hızlı hızlı bakalım.
Buradaki ilk şirketimiz tabii ki bildiğiniz gibi Ford Otomotiv. Ford Otomotiv'i biz her zaman söylediğimizi bir kez daha tekrar edelim. Ortaklık yapısı, global bir sermayedarının içeride olması ve yönetim organizasyonun kuvvetiyle çok takdir ediyoruz. Bunun yanı sıra satışlarda çok ciddi bir seviyede, yani pazar payına baktığımızda ilk beş içerisinde Ford markası olduğunu görebiliyoruz. Bunun yanı sıra elektrikli araçlara, otonom araçlara, drone teknolojilerine yatırım yaptığını da yine Ford Otomotiv'in biliyoruz ki bu da çok önemli bir nokta. Burada iki tane desteğimiz vardı. Bunlardan bir tanesi aslında şöyle düzelttiğimizde daha iyi göreceksiniz. sekiz yüz otuz dokuz liralar seviyesiydi ki burası asıl sağlam alım yapacağımız nokta. Bir tanesi de sekiz yüz seksen ikiler seviyesi ki bu zaten daha önceden de test ettiği bir seviyeydi. Yani burada ufak bir kademe ama asıl kadememizi sekiz yüz kırk liralar, sekiz yüz otuz dokuz liralarda tercih etmemiz gerekiyor. Bugün Ford Otomotiv'e baktığımız zaman bilanço yapısının bozulduğunu, net kârda da satışlarda da brüt kârda da aşağı gittiğini görüyoruz. Zaten bunu biz altı ay öncesinden, bir sene öncesinden biliyorduk. Eğer faizler artarsa otomotiv satışları düşecektir, otomotive olan talep azalacaktır ve bu sayede de bu şirketlerin bilançoları negatif etkilenecektir demiştik. Ve bizim beklediğimiz, yani hesapladığımız, tahayyül edebildiğimiz oranlarda bu bilançolarda negatife doğru gidişler oldu. Artık iki bin yirmi beşle birlikte faizlerin inmeye başladığı dönemlerde tekrar araç satışlarının pik yapmaya başladığında ve buraya doğru yeni kredilerle, yeni imkanlarla talep aktarımı gerçekleştiği zaman bu şirketlerde yeni rekor karlılıklar göreceğiz. Fakat biz yeni rekor karlılıkların fiyatından değil de bugün bu kötü bilançonun fiyatından Ford Otomotiv'i alıp elimizde tutar ve sonra o rekor karlılıklar bizim sekiz yüz liradan sekiz yüz elli liradan aldığımız Ford Otomotiv'in üzerine gelirse işte Ford Otomotiv o zaman bin üç yüz liralara, bin dört yüz liralara hareket ederken o sene dağıttığı karlılıklar da bir o kadar artış göstermiş olacak. Ve biz aslında buradan para kazanmış olacağız. Yani şirketimizin bilanço yapısı gördüğünüz bozukluklar içerisindeyken zaten bu fiyatlarda, eğer bu bilanço yapısı olmasaydı şirket neden gelsin de ta bin iki yüz elli liralardan sekiz yüz elli liralara alım fırsatı sunsun. Demek ki böyle bir şey olmayacağından biz bu bilanço, bozuk bilanço yapısındayken sekiz yüz elli liradan bu şirketi alacağız. İleride iyi bilanço yapısına geçiş sağladığında ki makroekonomik veriler bize söylediği üzere önümüzdeki altı ay ve sonrası, yani altı aydan sonra otomotiv şirketleri tekrar pik yapacak, tekrar Nirvana'ya hareket edecektir. Bu seviyelerden bu şirketleri artık bulamayacağız ama bu seviyelerden alanlarda çok yüksek bir gelir kazancı ve temettü verimliliği olmuş olacak. Bu bağlamda ilk şirketimiz Ford Otomotiv'di. İkinci şirketimize baktığımızda hemen yine alternatif olarak görebileceğimiz Türk Traktörü görüyoruz ki Türk Traktör'deki düzeltme çok sert. Artık tepeden dibe baktığımızda yüzde otuz beşlik bir düzeltmeden bahsediyoruz. Burada iki tane önemli kadememiz var. Bunlardan bir tanesi yedi yüz dört liralar seviyesi ki daha önce test etti. Bir tanesi de altı yüz altmış liralar seviyesi ki aşağı yukarı yüzde yedilik bir düzeltmeyle buraya ulaşabileceğiz. Bu iki kademeden de yüklü kademeli alımlar yapılabilir. Tabii ki altı yüz altmış üç liralarda kadememizi bir tık arttırarak gitmeliyiz. Yani bir, iki, dört mantığıyla kademelenmek bizim için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü asıl yükselişlerin, bilançonun toparlanma döneminin, paranın tekrar şirketlere ve borsaya kaydığı dönemin, düşük faizlerle kredi çekip şirketlerin büyüyebildiği dönemin Ekim-Kasım aylarına doğru sarkacağını biliyoruz. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey bir, iki, dört kademe sistemiyle alım yapmak daha sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Türk Traktör'ün bilanço yapısına baktığımızda satışlarda geriye gidiyor ama çok minimal. FAVÖK'te geriye gidiyor, çok minimal. Net karda bir önceki çeyreğin üzerine çıkıyor ki zaten bir önceki çeyreği, yani iki bin yirmi dört ilk çeyreğin de çok iyi olmadığını görüyoruz. Fakat bu şirketin de ölçülebilir düzeylerde bilançosunun düzeltme yaptığını, ölçülebilir düzeylerde negatif bilanço getirdiğini, bu yüzden de yüzde otuz beşlik bir düzeltmeye tabi kaldığını, bu seviyelerden alıp yeni rekor karlılıklara gittiğinde, örneğin iki bin yirmi üçün çeyreklik net karı üç milyar. Demek ki biz iki bin yirmi beşin ilk çeyrek net karında mesela beş milyarları görebileceğiz. Bu da yıllıkta yirmi milyarlık bir net karı bizlere sunabilecek. İşte onun üzerinden hesaplanmış bir çarpan analizi, onun üzerinden hesaplanmış bir değerleme modeliyle ortaya çıkacak fiyatlar çok çok başka olacaktır. Biz de bu seviyelerden aldığımız için aslında çok ciddi karlılıklar elde edebileceğiz. Çok basit bir hesaplamayı sizlere örnek olarak yine gösterebilirim. Tek çeyrekte beş milyar net kar yazdığı döneme ışınlandığımızı düşünelim Türk Traktör'de. Bunu dört çeyrekten yazdığımızda yirmi milyar yıllıklandırılmış bir net kar olacak ki bu sürpriz bir seviye değil, bu imkansız bir seviye değil, onu da ifade etmem gerekiyor. Ödenmiş sermayesi olan yüz milyona böldüğümüzde hisse başına iki yüz liralık bir ne göreceğiz? Hisse başı kar göreceğiz. Şirket on F K'dan çalıştığı zaman aşağı yukarı iki bin liralık bir neyi olacaktır? Hisse fiyatı olacaktır. Peki yüzde seksenlik temettü dağıtımının söz konusu olduğunu biliyoruz. Demek ki bu da hisse başına yüz altmış liralık bir temettü dağıtımı demek olacaktır. Bugün baktığımızda iki bin yirmi üç yılında otuz beş lira, iki bin yirmi dört yılında elli altı liralık bir temettü dağıtımına karşın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda yüz altmış liralık bir temettü dağıtımı olduğu zaman dolar bazlı da gücünüzü korumuş oluyorsunuz. Verimliliğiniz de bu fiyatlardan aldığınız için inanılmaz durumlarda oluyor. Çünkü şirket yüz altmış lira temettü dağıttığında yüzde on temettü verimliliği sağlanması için şirketin fiyatı bin altı yüz bin yedi yüz liralara doğru hareket edecek. Ama siz yedi yüz liradan maliyetlenip yüz altmış lira temettü aldığınız zaman yüzde yirmi verimliliklerle çalışmış olacaksınız ve burada korkunç bir temettü emekliliği sistemi oturtmuş olacaksınız. Zaten bunu çarpanlarla da iyi görebiliyoruz. Bugün baktığımızda altı sekiz F K ve dört yedilik F D FAVÖK var Türk Traktör'de. Aynı şekilde Ford Otomotiv'e baktığımızda beş nokta dörtlük bir F K, dokuz nokta birlik bir F D FAVÖK görüyoruz. Bu piyasanın devi şirketlerde. Bir sonraki şirketimize geçtiğimizde burada logo yazılımı göreceğiz. Hem sektör çeşitlendirmesi olmasını istediğimizden hem de geleceği sağlam yazılım şirketi olduğundan logo yazılımı buraya ekledik. Fakat logo yazılımda Ford Otomotiv veya Türk Traktör'de olduğu gibi çok sığ desteklerimiz yok. Çünkü burada tepeden büyük bir düzeltme görmedik henüz. O yüzden ancak büyük düzeltmeler olur ve doksan beş liralar ve seksen altı liralar desteklerine ulaşabilirse burada alım yapacağız. yüzde on beş ve yüzde yirmi beşlik iki kademe düşüşten bahsediyoruz. üç aşağı beş yukarısı yine kabul edilebilir ama bu oranda sert düzeltmeler yapıldığında logo yazılımdan alım yapacağız. Biz yine burada doksan beş ve seksen altı liraları destek seviyesi olarak belirlediğimizi ifade edebiliriz. Bugün baktığımız zaman satışlarında şirketimizin hemen hemen iki nokta iki milyarla bir yüzde on dokuzluk büyümesi olduğunu görüyoruz ki zaten çeyreklik satışta yukarı gidiyor. Çeyreklik FAVÖK'te yukarı gidiyor. Burada sadece çeyreklik net karda bir sorun yaşadığını görüyoruz. E, logo yazılımın, o da bir önceki çeyreklik net karın zararını mahsup ettiği için. Bugün baktığımızda bir yazılım şirketi olarak on F'de FAVÖK'ten hareket etmesi muazzam. yüz altmış dokuz F K oranı doğru bir F K oranı mı? Hayır, doğru hesaplanmış bir F K oranı değil. Ya yazılımın kendi sistemsel bir problemi var ya da farklı bir durum. Çünkü bugün baktığımızda şirket iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde bir nokta iki milyarlık satış geliriyle bir önceki iki bin yirmi üç on iki aylığın haricinde rekor satış gelirinde. Hemen hemen iki bin yirmi üçün on iki aylığını çıkartırsak rekor brüt kar yazıyor. Tüm zamanların rekor faaliyet karını yazıyor üç yüz elli üç milyonla. Aşağı geldiği zaman finansman geliri gideri öncesi üç yüz seksen dört milyonla yine rekor bir finansman öncesi faaliyet karı söz konusu. Esas faaliyet dışı finansal gider ve net parasal pozisyon kazanç kaybı yaşamasına rağmen yine rekor sürdürülen faaliyet vergi öncesi karını elde ediyor. İşin içinden vergiler çıktığında iki yüz otuz üç milyonluk bir sürdürülen net karı kalıyor. Bu da demek oluyor ki şirketimizin çeyreklikte yazabileceği kar potansiyeli hemen hemen iki yüz elli milyonlar civarında. Zaten daha önceki çeyreklik net karında iki bin yirmi üç altı aylıkta dört yüz milyonlara kadar da bir yazım söz konusu olabildi. Burada hemen hemen bir çeyrekte üç yüz dört yüz milyonların söz konusu olduğunu düşünürsek bunu daha iyimser iki yüz elli milyonda tercih edebiliriz. Senelik net karı yıllıklandırılmış da bir milyara gidecektir. Yine daha demin yaptığımız hesaba göre bir hisse başına kar çıkartabilirsiniz ve bu F K'ların da on on iki bandında, on beş bandında işte daha negatif bir iki yüz iki yüz elli milyonlara hesaplanırsa yirmi yirmi beş bandında bir F K olduğunu da kendiniz oradan hesaplayıp çıkartabilirsiniz. Zaten dediğimiz seviyelere indiği zaman otomatikman bir düzeltmeye de tabi olacağını bilmemiz gerekiyor. Yani yirmi F K'yı şu an buluyorsak yüz on beş lira fiyat seviyesinden doksan beş ile seksen altının ortası doksan lira fiyat seviyesini aldığımız zaman otomatik olarak zaten o yirmi F K'nın on sekiz F K'lara indiğini de görebileceğiz. Bir sonraki şirketimiz yine yeni bilançosu gelen ve ucuz kalmış uygun seviyelerde olan Anadolu Hayat'ı görüyoruz. Burada geçmişine kıyasla ucuz kalmış diyemeyiz çünkü seçimlerden sonra özellikle inanılmaz bir fiyat artışı oldu. Ama tepe seviyesindeki düzeltmeyi baz alacak olursak tepede gördüğü seviyeler hepimizin bildiği gibi yüz kırk liralara kadar dayanmıştı. Hatta yüz kırk altı lirayı da tepede gördüğümüzü biliyoruz. Şimdi buradan doksan yedi liralara bir düzeltme oldu. Hemen hemen ölçtüğümüz zaman yüzde otuz beşlik bir düzeltme söz konusu. Buradan daha farklı düzeltme seviyeleri talep edebiliriz alımlar için. Çünkü sonuç olarak para bizim ve yatırım yapacağımız hisseyi kendi istediğimiz fiyat seviyelerinden seçebiliriz. Burada benim ilk kademem seksen yedi liralar kademesi olacaktır. Çok büyük bir seviyede yok. yüzde onluk bir düzeltmeyle seksen yedi liralara geliyor. Ara kademe olarak koyabileceğimiz yine burada yetmiş altı liralar söz konusu olur. Biraz daha iyimser ve olabilir seviyelere kaydırdığımızda altmış dokuz liralarda bir sonraki seviye olur. Yani seksen yedi, yetmiş altı, altmış dokuz şeklinde Anadolu Hayat'ı da ilerletebiliriz.
Bilanço yapısı içerisinde enflasyon muhasebesine tabi olmadığı için en yüksek üretim, en yüksek büyüme sanki Anadolu Hayat'ta varmış gibi gözüküyor ama burada yanılmayalım. Yani bir Ford Otomotiv Türk Traktörü Anadolu Hayat'a oranla daha fazla tercih etmeliyiz. yüz liralık bir portföyümüzün içerisinde belki on lira, on beş lira Anadolu Hayat olacakken yirmi yirmi beş liralar Ford Otomotiv Türk Traktör'ün içerisine ayrılmalıdır. Belki yüzde ellisini bu iki şirkete ayırmak, toplam beş şirketin içerisinde yüzde elli altmışını Türk Traktör ve Ford Otomotiv'e ayırmak daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. O yüzden yanılmayalım ama baktığımızda şirketimiz prim üretiminde de artışta, çeyreklik teknik dengede de artışta, çeyreklik net kârda da önemli olan artışta hareket ediyor. Yine on F K'dan on bir F K'dan dediğimiz seviyelerden aldığınız zaman on F K civarında, hatta dokuz buçuk F K'larda söz konusu olacak. beş otuz piyasa değeri defter değeriyle işlem görüyor. Büyümeye devam ediyor. İstediğimiz hedef seviyelerde olduğu zaman iki bin yirmi dördün ikinci çeyrek bilançosu içerisinde ucuz kalmış ve tercih edilebilir grubuna girecektir diyebiliriz. Bir sonraki şirketimize ve son şirketimize artık burada baktığımızda Vesbe'yi görüyoruz. Burada Vesbe'deki asıl önemli ihtiyacımız, bizim Vesbe'de istediğimiz önemli nokta Fed'in faizleri indirmesi ve daha da önemlisi Avrupa'nın faizleri indirmesi ve Vesbe'nin Avrupa'ya yaptığı ihracat rekorlarına tekrar devam etmesi, hatta üstüne çıkarak devam etmesidir. Bu yüzden biz Avrupa'da faizlerin inip tekrar talebin artmaya başlaması ve dolar döviz kurunun da hak ettiği seviyelere gelmesiyle birlikte Vesbe'de çok büyük potansiyeller görüyoruz. Bunu bir kez daha ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi Vesbe'de daha önceden biz çok kez söylemiştik hatırlarsanız. on dokuz lira yedi kuruşlar seviyesi Vesbe'nin çok kritik bir desteğidir. Çok kritik bir birazdan da olacağı direncidir demiştik. Burada on yedi, on dokuz sıfır yediler seviyesine düzeltiyorum. İyi bir alım yapılabilir. Aşağıda da on yedi altmış sekizlerde bir kademesi daha var ki buraya da yine atla deve bir şey yok. Aşağı yukarı yüzde beş, beş buçukluk bir düzeltmeyle ulaşabileceği on yedi yetmiş desteği var. Yani biz on dokuz sıfır yedi ve on yedi yetmişte Vesbe tarafında da kuvvetli alımlarımızı yapabiliriz. Şimdi endeks tarafına dönüp konumuzu özetleyecek olursak biz bugün bilanço yapısı bozulan ama neden bozulduğunu bildiğimiz ve ne zaman düzeleceğini bildiğimiz beş şirketi görüyoruz. Anadolu Hayat'ı burada biraz da hariç tutarak. Bu şirketlerdeki düzelmeler başladığı zaman biz bu fiyat seviyelerinden aldığımız için bunlar yeni rekor karlılıklar getirdiğinde biz de rekor temettüler, rekor temettü verimlilikleri aslında elde edebileceğiz. Fakat dediğim gibi bir iki dört sistemini uyguluyoruz. Aniden bütün paramızla tek kademeden alım asla yapmıyoruz. Eylül, Ekim, Kasım aylarına sarkıtarak doğru bir silsilasyonda alım yaptığımızda gerçekten fiyatları çok ucuz olduğu için ve gelecek bilanço beklentileri çok kuvvetli olduğu için temettü verimliliğinde rekor seviyeleri bizlere üretecek beş şirketi görüyoruz. Yeni bilançolar geldiğinde, yani iki bin yirmi dördün ikinci çeyrek bilançolarından bir iki yüz üç yüz tane daha geldiği zaman bunun versiyon ikisini de çekeceğimizi ifade edebilirim. Videomuzun sonuna gelirken abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.